Selamünaleyküm takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Malzemelerimiz: bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, ben zeytinyağı kullandım. Bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm de kullanabilirsiniz. Birazcık tuz, bir tatlı kaşığı. Burada iki tane kabartma tozum var. İki paket kullanıyoruz. İki tane yumurta, birinin sarısını üzeri için aldım. Şimdi bunu iyice bir çırpalım. İyi misiniz takipçilerim? Burada beş bardak unum var. Yavaş yavaş ilave edelim. beş bardağın hepsini döktüm. Bakacağım. Bence beş bardak alıyor da ondan ona değişiyor. Ben buna yarım bardak daha koyayım. Takipçilerim görüşelim. Şimdi takipçilerim, ben hamurunu yoğurdum böyle. Un koymadım. beş bardak un kullandım. Baktım iyi geldi. Şimdi bunu on sekiz bezeye bölelim. Küçük küçük böyle.
Şöyle cevizden biraz büyük, ceviz kadar böyle. Şimdi takipçilerim ben açıyorum. Önce nişastayla küçük küçük açıyoruz. Üç tanesini bir açacağız. Sonra da unla açacağız. Şimdi böyle aralarına nişasta. Şimdi böyle açalım. Şimdi unla açacağız. Şimdi takipçilerim ben açtım. Şimdi bunu böyle ortadan bir de böyle. Şimdi buradan tutuyoruz. Şimdi ben yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı, yarım çay bardağı da zeytinyağı koydum. Sıvı yağım yoktu. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Böyle aralarını yağlıyoruz. Şimdi ben peynir kullanıyorum. Beyaz peynir. Böyle. Böyle yanlarının içine koyalım.
Böyle. Siz her türlü kullanabilirsiniz. Kıymalı, ıspanaklı, patatesli. <clears throat> Hepsine de çok güzel oluyor. Böreğim garantilidir. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Böyle. Şimdi takipçilerim yumurtasını da sürüyorum. Bizde kimse yemediği için bu kadar yaptım. Gerisini buzluğa atacağım. Buzluğa da atabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman kurtarıcınız olur. Şimdi yüz seksen derece fırında altı üstü pişene kadar pişirelim. Kızarana kadar. Yorumlarda yazın bana. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Hı, şimdi yüz seksen derece fırına gönderelim. Takipçilerimiz, böreğimiz pişti. Bir tanesini size göstereyim. Bak çıtır çıtır. Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.